Herkes kanguru sanki Fulde potağın olsun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Yok ha, Kazan kazan ya, Kaybedecek birimiz kaçarı yok Çocukçak yatarım yok Oynayan açığı yok Olmayan façası yok Kurtaran paçayı yok illegal legal düzeni yok Para kesesi yok Bekleme rüzgarın sesi yok Her şey boş yeri tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok ha, Kollarımdan öte saranın yok Dirisin ya da ölü arası yok Kafamın önünde polisler var Elinde silahla komiser var Üstümde başımda kalizi var Önümde kocaman balizler var Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var yaram kalır o şarkılar Burada fan yok